Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olun dedik. Şimdi Sevgi Survivor'dan veda ederken şimdi videomuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Sevgi veda ederken.
Kendine çok iyi bak Sevgi.
Son elenen isim Sevgi oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Survivor iki bin yirmi beşte Dominik'teki son vedası veda eden isim Sevgi oldu arkadaşlar. Sevgi Survivor'dan veda eden isim oldu arkadaşlar. Ayşe Balaban Ayşe Balaban ya. Ayşe Yüksel dördüncü finalist olurken ve Sevgi Survivor'dan veda eden isim oldu arkadaşlar. Sevgi'yi tebrik ediyoruz. Bugüne kadar gelmesi açıkçası yani tebrik edilebilir diyoruz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.